Zile basan kaybeder. Haydi bakalım başlayalım Alya. üç, iki, bir. Onu yapmayacağız ki. Buradan başlayacağız.
Evet, tamam.
Hadi. <laughs> Ay olmadı. Aa! <laughs> Çok iyiymiş ya. Hadi. <laughs> Neden bastın? Ay. Olmadı, basmadı. Koy. O senin paran. Onu kenara koy. Gel.
Şöyle koyayım.
Aa! Al bir tane daha. <laughs> Vay, dört yüz lira oldu. Hadi devam. Neden bastın ya?
Ne yapayım?
Ah. Hadi devam. <laughs> Hadi. Götürdüm paraları. <laughs> üç yüz lira. Ne? altı yüz lira kalmış. Ya yemedim bu sefer. <laughs> Devam. <laughs>
Ama ben senden yine de çokum.
Vurmadım. Devam. Aa! Al.
Teşekkür ederim.
Hadi. <laughs> Hadi son para. Son para için yarışıyoruz. <laughs> Pardon anne. Aa! Kaybettim, tebrikler.